Bugün sizlerle birlikte tekrardan beraberiz. Biliyorsunuz ki uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Uzun bir ara e, video çekememiştim. Çok hastaydım. Ya kuzenlerimle böyle elimi kına yapmıştım. Şöyle hatta göstereyim. Benim saçım başım dağınık olduğu için çok gösteremeyeceğim kendimi. Böyle bir kına yapmıştım ama o kınayı da zaten zar zor yaptım. Çünkü ben aşırı derecede yatakta dönüyorum. Yani çok dönmüyorum ama dönüyorum. Ve o yüzden de kına böyle e, korktum ya bir yere bulaşacaktı. O yüzden poşet geçirdim. Sonra üzerine çorap taşıdım. Aşırı hastaydım ve zar zor yaptım çünkü <coughs> ay pardon. Çok pardon arkadaşlar. Bilerek yapmıyorum gerçekten. Aşırı hastayım demiştim. Neyse, uzun bir aradan sonra yine beraber oluyoruz. Uzun bir ara. Bayağı uzun bir ara. Ben bu e, uzun bir arada ne yaptım diye soranlarınız çok olacaktır. Ne yapabileceğim dostlarım? Hiçbir şey yapamadım tabii ki de. Çok üzüldüm, aşırı ağladım. Bazen arkadaşlar aşırı derecede ağladım çünkü aşırı derecede hastaydım. Ve konuşmamdan da anlıyorsunuz, nefes nefese kalıyorum. Sesim tam çıkmıyor. Sesim çok kötü çıkıyor. Artık böyle bıktım yani. Bundan neden sürekli böyle sesim aşırı derecede çok kötü çıkıyor. Zaten ben bundan da çok bıktım. Birkaç gündür işte böyle video çekemiyorum dediğim gibi size de. Ama uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Sizi çok seviyorum canlarım, ciğerlerim. Siz benim her şeyimsiniz. Lütfen bana geçmiş olsun dileklerinizi söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü aşırı derecede hasta olduğum için sizin bu geçmiş olsun dileklerinize ihtiyacım aşırı derecede olduğu için de bana bu geçmiş olsun dileklerinizden vermenizi istiyorum. Şöyle. O yüzden de lütfen ki bana geçmiş olsun dileklerinizi bulunursanız sizi çok severim. Hemen devam ediyorum. Hemen dostlarım. Aşırı derecede bu arada hastayım. Yani nasıl bir hastalık diyorsunuz? Bazılarınız şöyle diyor. Ablam e, sen ne oldu? Yani nasıl bir, bir şey oldu ki böyle hasta oldun?
Nasıl bu kadar hasta olmayı becerdin falan diyorsunuz. Yani ben çok görmüyorum. Yorumları birkaç gündür okuyamıyorum. Hastayım biliyorsunuz ki ve yorumlarda yazdıysanız bakamadığım arkadaşlar, bakamadım. O yüzden çok özür diliyorum. Bazılarınız diyorum ki abla neden cevap vermiyorsun falan diyorsunuzdur. Arkadaşlar gerçekten ki bakamıyorum. Birkaç gündür bayağıdır bakamıyorum. O yüzden çok şimdiden özür dilerim. Aşırı derecede özür dilerim bu arada. Bakamıyorum çünkü şeyden dolayı da vardı az önce. Ben böyle bazen arkadaşlar oturup kendi kendime ağlıyorum. Onun da neden olacak diye soruyorsunuz arkadaşlar. Çok hasta olduğumdan dolayı. Aşırı ve aşırı derecede hasta olduğumdan dolayı. Sonra size şunu söyleyeyim. Aşırı derecede hastayım. Çok pis hastayım. Bunları duymak belki benden istemiyorsunuzdur şu anlık. Ama bunları duymak zorundasınız. Çünkü siz de bir insansınız, biliyorum ki. Sizin de bunları duymanız hoşunuza gitmeyecek. Ama maalesef ki ben çok pis hastayım arkadaşlar. Bazen diyecek ki abla neden, nasıl hasta oldun? Ben bir e, kaç gündür tatile anneannemlere gitmiştim. O zaman da aşırı hastaydım. Bu hastalığın aynısıydı. Sonra e, işte arkadaşlar daha fazla hasta oldum. Yani şöyle söyleyeyim. Nasıl hasta oldum? Hemen onu size söyleyeceğim. Şöyle hasta oldum arkadaşlar. Ben bayağıdır hastaydım ben gene. Devam ediyordum. İşte böyle konuşamıyordum. Tam annem ne dedim tam anlayamıyordu. O yüzden o zaman çok üzgündüm. İşte böyle bazen kendim kendime oturup ağlıyordum. Çünkü aşırı derece hasta olduğum için çok ağlıyordum tabii ki de. Bence herkes ağlıyor. Yani çünkü herkes hasta oldu diye ağ, hasta oldum diye ağlar. Çünkü arkadaşlar aşırı derece pis bir hastalık olduğu için çok ağlanacak bir şey bence bunda var. Bazılarınız diyeceksiniz ki abla ne ağlamışsın, sen abartıyorsun birazcık sanırım gibi bir şeyler söyleyebilirsiniz. Ama ah, arkadaşlar şimdi beni anlayamıyorsunuz şu anda. Yani anlayamıyorsunuz dediğim tam anlamak istemiyorsunuz gibi geliyor bana. Yani ondan kıstığını şimdi size söyleyeceğim arkadaşlar. Şu an tam ne dediğimi anlamadınız. Ben de farkındayım. Hemen size söyleyeceğim. Çok pis hastayım ve konuşamıyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Hemen neyse, evimize inelim, evimiz dağılmamıştır. Bir iki gündür kardeşim e, oynamıyor ama bir önceden bayağı bir oynadığı için umarım evi dağıtmamıştır. Çünkü ben bir de evle uğraşamam. Aşırı derecede yorulduğum için.
Evet, hemen şuraya bakıyorum. Evet. Evet. Bence buraya öbür iki bölümde bakalım çünkü şu an çok hasta olduğum için bakamayacağım gibi bir şey arkadaşlar. Çok pis hastayım. Şu an beni anlamayanlar var aranızda. Bunun farkındayım ben de aşklarım. Ama yani anlamak da zorunda değilsiniz tabii ki de. Anlamaya da bilirsiniz. Bak bu hiç fark etmez canlarım. Gerçekten aşırı ciddi hiç fark etmez. Sesimden zaten anlıyorsunuz konuşamadığımı. Ee, bazı günler konuşamıyorum. Bazı günler aşırı ciddi konuşuyorum ama bugün çok kendime böyle hasta, aşırı hasta hissediyorum. Sonra her gün günlük olarak hasta hissediyorum kendime ama bu bir farklı hastalık hissediyorum. Yani şöyle bir farklı hastalık hissediyorum. Şimdi size söyleyeceğim nasıl hissettiğimi. Ee, şimdi siz bir şöyle gelin altaylarım. Şöyle bakalım, ben şöyle kısaca bir bakacağım. Neden baktığımda sormayın arkadaşlar. Öyle bir bakacağım dedim. Piştim zaten. Ne dediğimi duymuşsunuzdur. Konuşamadığım için size de çok bir şey söyleyemiyor olabilirim. Şimdi alalım sabahtan beri. Ay. Ay bir dakika. Hmm. Oraleti muzlu. Tadın neyse tadını tadına buzlu.
Evet hayatım, geldik. Evet, geldik. Tamam. Sonunda vallahi tersinden döndük. Beni bitirdiniz, yediniz, bitirdiniz ya. Hayatım biz ne yapalım, çocuk var, iş var, güç var yani. Ya tamam da bir insan bu kadar para mı yer günlük olarak ya? Siz çok abarttınız para yemekte. Ya hayatım biz ne yapalım? Neyse. Kredi kartlarım da çok boşalmadı. Neyse. Evet. Ee, hadi o zaman giyinelim de bir önce. Evet, şu gözlüğü ben bir çıkartayım. Ha, burada iki tane daha telefon getireyim ben şuraya. Telefonlar bitmiş. Şundan alacağım bir tane. Deneyeceğim bunu da. Ha, bu sadece burada mı duruyormuş? Dizdik şu an. Ha, evet, şunu bir atalım. Bunlar eskiler. Tamam, şimdi şu gözlüğünü alayım ben senin. Canım. Şöyle koyayım.
Ay şu ne? Ha, tamam. Ay ya ben şıkaydım, üstümü değiştir. Tamam güzel kızım. Bakım yapmam gerekiyor benim de ya çocuğum. Ha şu günlük emzik takmayacaksın gibi geldi bana da. Böyle küçük, senin küçüklük bunu takmazsın zaten. Şunlar küçüklük şeylerin. Bunlar benim, şu senin pardon canım. Ee, bunlar bornozlarım. Evet. Bunlar maskelerim. Evet. Pembe maske koyuyorum. Şimdi buraya da koyduk. Tamamdır. Üstümüzü değiştirelim anneciğim. Tokanı çıkarttım. Dur bakalım hangi tacı takacaksın bugün? Bunu takacaksın. Hayır. Bu anahtarlık. Kızım bu sana hiç olmaz. Bu benim ev tacım. Bunu alacağım ben. Ee, bence takma bunu tacını. Takmayacağım anne. Kırdım taşları. Hadi ben dışarıya çıkacağım. Şu anahtarı bana versin. Ay, hem anahtarı ne yapacaksın? Ben sana açarım kapıyı. Allah. E, tamam. Ay ben şunu değiştireyim. Kardeşim şöyle çekelim. Tamam. Gel kızım. Anne ben de babamla gidebilir miyim? Gel güzelim. Gel tamam. Tamam bana izin ver, gidebilirsin. Tamam ben üstümü değiştireyim de şuradan bir şeyler giyineyim. Şu nasıl oldu ya? Bu hiç olmadı sanki. Dur şunu götüreyim mi? Şu hiç olmadı değil mi? Yani güzel oldu sen bilirsin. Yok ya kötü oldu bu. Bu nasıl oldu? Ha, bu güzel oldu, güzel. Evet bu gerçekten güzel oldu. Bak, İlk defa güzel bir şey giydim. Ay tamam hadi gel güzel kızım biz gidelim. Ama ben emziğimi istiyorum. Ay, dur çocuğun şu çantasını al yedek ya da dur bunu sığmıyor bir şey. Ona şu elbisesini koyuyorum. Arabada değiştiririz. Ya da yok. Dur. Dur. Onun özel telefonunu koyacağım. Biberon.
Tamam. Bunu koymayalım. Tamam Allah. Telefondan mı çekeyim? Tamam hadi biz çıkıyoruz. Bay bay. <sighs> Tamam bunlar çıktı. Ben de giyineyim. Ay şu var ya. Bu da olmaz değil mi? Ne giyineyim ben de? Ben bir maske yapayım ya. Evet evet. Ne maskesi yapsam ama. Bu maske. O şey maskesini yapayım ya. Ay şunu şuraya koydum. Ee, bu güzel gitmez. Aynen şu pembe maske yapayım. Şunu da alayım. Şöyle koyayım. Telefonumu da alayım. Bir de bilgisayara baksam. Şu oturayım mı bilgisayara bakayım en iyisi. Kızlar yazmış. Tamam. İki saat sonra. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık tık. Ay geldiler. Çık, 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 gel. Oh. Hadi biz başka eve mi taşınsak? Bu ev çok küçük ya. Ay saçmalama hayatım ya. Ne evi ya Allah'ım. Al kızım tabletim burada. Yok bakmayacağım anne. Tamam. Üf, tamam ben hiç kıydım ya. Gel kızım dışarıdan geldi. Bir üstümü değiştireyim. Ben de maske yapmıştım. Şurada beklesem mi? Ver kızın şeyini de. Tamam ben kızımızı bırakmaya geldim zaten. Bunun aşısı vardı değil mi? Onu unutmuşum. Ha burada ben telefonumu unutmuşum evde. Sabahtan beridir kendi telefonumu arıyorum. Neyse şunu da alayım da. Hayatım ben çıkıyorum. Bay bay. Şunun aşısı yapıp geleceğim. Tamam. Telefonunu da biberonu çıkartalım. Bakalım azıcık iç. Tamam. Evet koyalım. Şöyle bırakalım. Emziğini çıkartalım. İstiyorsan emziğimizi tak. Takacağım anne, uykum var zaten. Ay uykum mu var senin? Ay ne oluyor ya? Hah. Tamam gel anneciğim telefonuna bak. Belki uykun gelir öyle. Senin uykun geliyordu ya. Şunu şöyle koyalım bugün. Sana şu. Şunu geceliğini giydireyim hemen. Ay bu muydu yok. Şunu giyeceğim anne, örteyim zaten üstüme. Anne ben şimdi yatağına yatabilir miyim? Yat güzel kızım. Yes, I can. Baba.
Ay ben de şöyle e, bakayım. beş dakika sonra. Ay, güzel kızım uyumuş. Ben şöyle telefonunu alalım. Yavaş yavaş kapatalım. Yine de şöyle çık çıkartmayalım Allah aşkına. Tamam, kapatalım da uyusun bakalım. Şimdi bunu da alalım. Telefonumuzu koyalım. Ay şu e, cüzdanda da ne kadar para vardı ya. Dışarıya çıkacağım ama. Bakayım. Tamam. Kart alışveriş yaparım ben değil mi yani? Lan kartlar nerede? Kartlar nerede? Nerede? Arkadaşlar burada kart yok muydu? Vardı. Kartlar gitmiş. Ya of. Şunu atalım bari. Anneciğim lacivert. Değil mi üstünde seksen. Hayatım ben geldim. Tamam. Ben şu üstümü değiştireceğim. Maske çıkarım. Al bakalım aşısı ne oldu hiç de bağırmadı. Uy aferin anneciğim sana. Üf, ben de dışarı yine çıkıyorum. Arkadaşların yanına gireceğim. Hadi bay bay. Ay git git ay. Gel anneciğim sen de uyu bakalım. Ablanın yanına uyuyabilirsin. Hadi uyu bakalım sen de. <laughs> Ben şöyle şu maskemi de çıkartayım. Tamamdır, maskeyi de çıkarttık. Bakımlarımdan süreyim şöyle. Şu, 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 şöyle tamam. Saçımı da yapayım. Tırı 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 güzel olsun. Parfümü şöyle sıksam güzel olur. Şöyle ıslanmış saçım. Şimdi şundan da sürsem. Bir de ojelerimi süreceğim, tam olacak. Şimdi şunu şöyle koyalım. Oje de süreyim de şurada süreyim. Hı? Ojelerini sürer. Tamam. Son bu parmak. Tamam. Baş parmağı yapalım. Şöyle sürdüm. Evet. Son. Evet. Yaptık. Son baş parmak. Hı? Tamam. Tamam. Ben de artık uyuyayım. İki saat. İki saat sonra. Of, iki saattir burada bekliyorum. Ay benim çıktı.
Of. Benim terledim vallahi. Of. Terledim ya. Neyse. Bu arada arkadaşlar iki dakika kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri tüm de açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. O zaman devam edelim. Neyse. Kurmuşlar. Ben de gideyim artık, yatıp uyuyayım ya artık. Durun. Geldim hayatım, ben de dışarısı soğuklaştı. Ben direkt geldim. Tamam. Bu arada arkadaşlar videoyu burada hemen bölüyorum. Geleceğim. Evet arkadaşlar geri geldim. Bir iki saatliğine çok özür dilerim. Ee, çünkü arkadaşlar birazcık midem bulandı. O yüzden hemen geri geldim. Evet arkadaşlar tabii ki de kusmadım. Kusmam gelmedi. Sadece benim midem birden bulandı. Ben de ne yapacağımı bilemedim. İçimden Bismillahirrahmanirrahim sonra Bismillahirrahmanirrahim deyip videoyu durdurdum. Çok özür dilerim. Neyse devam ediyoruz. Sonunda hayatım yani değil mi? Evet. Hadi biz değiştirip üstümüzde uyuyalım artık yani, çünkü ne yapacağız? Biz de değil mi? Gecenin bu saatinde uyumayacağız da ne yapacağız? Yani ben de bir haklıyım. Canım sen de haklısın biliyorum. Hadi uyuyalım o zaman bir tane. Hadi uyuyalım aşkım. Kızımız ne olacak? O zaten iki yarım saat uyanmaz kızım. Kızımız da bizim. Şöyle biz alalım hemen. Gel bakalım güzel kızım. Pofidik seni alalım anneciğim. Evet, Pofidik'ini hemen böyle yatağına koyayım. Adını, onu da artık adı Pofidik. Artık onu siz de arkadaşlar Pofidik diyebilirsiniz. Pofidik, Pofidik. Lay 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 lam lam lam. Pofidik diyebilirsiniz siz de ona. Pofidik'in yatağı da buraya olsun. Burada Pofidik de şu ay. Pofidik dur bakalım anneciğim, sen de uyuyor. Hadi hayatımızı uyuyalım artık. Tamam. Şöyle. Hemen uyuyalım biz de. Tamam. Ay şeyi unuttum kızım üzerine şu geçirmeyi. Üşüyecek donacak şimdi öyle. Pijamaları da yoksa üstünde şu pijamayı geçirelim. Emziğini de şu. Emziğini hemen çıkartalım şöyle. Şu geçirelim üstüne. Ay heh. Uyuyalım bakalım. Aa, Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok ama çok seviyorum. O zaman bay bay.